Uzun gecelerde yazdım hecelerde, sesinde duydum hayalin peşinde.
Hayat kısa, zaman hızla akardı bak burada. Yıllar geçer deniz dalgasıyla yanardım. Yağmur yağar vakit sessiz kalırdı o akşam. Ayrılık dokunur saat hep yanlış yazar. Kimse yoktu yanımda neden yoktu duyanlar. Bir yağmur düşer geceye seni de ıslatırdı. Zaman susar hüzün çöker kalbime bu akşam. Denizin sesi yıllara fısıldardı her an. Ayrılık vakti gelir ansızın gidersin. Saat zaman durmuş sanırsın kurcalar bu aklı. Yağmurdan kalan işler ruhunu parçalardı. Bir espri yapar gibi hayat yorar seni de. Zaman geçse de hiçbir şey değişmez. Adını anarken sesin hep kulaklarımda çınlanır. Bıraktığın iz silinse de kaybolmaz. Bu yürekte bir parçasın hep yazar bu kalbime.
Uzun gecelerde yazdım hecelerde, sesinde duydum hayalin benimle.
Yine geceler seni çağırırken bu akşam yıldızlar soldu, kayboldu her şey. Bensiz geçen her an, sensiz geçen her an bir eksiklik, bir boşluk oluşmuştu içimde. Sana olan sevgim içimde bir yaraydı. Sonsuza kadar büyüyen bir hüzün, bir sızıydı. Sözlerin hiç gitmedi, kulaklarımda çınladı. Ama sen gitmek zorundaydın. Hayallerimi yıkmıştın sen de herkes gibi. Yokluğuna alışmadım tırmaladı kulakları. Sensiz olmak bir boşluk gibiydi hayatımda. Neden oldu böyle söylesene şimdi bana. Yıkıldı hayatım sen gittikten sonra. Sormadın halimi nasıl oldu şimdi diye. Yokluğunla savaştım hep gecelerce. Söyle şimdi mutlu musun bu hallerde?